Hava sıcaklıklarının artması, vatandaşların orman ve orman dışı alanları bilinçsiz kullanımı nedeniyle pek çok yangın meydana geliyor. Çoğunluğu yaz aylarında olmak üzere 1 Ocak 2022'den 10 Ağustos'a kadar geçen zamanda İzmir ve Manisa'da 455 yangın çıktı. İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'nden edinilen bilgiye göre İzmir'de 8 ayda 102 orman yangını çıktı. 606 hektar alan zarar gördü. 171'de orman dışı alanda yangın çıktı. Burada da 292 hektar alan yangında zarar gördü.
Ага, да, там осталось слева.
Manisa'da ise 80 orman yangını meydana geldi, 555 hektar alan zarara uğradı. 102 adet de orman dışı alanda yangın meydana geldi. Burada 120 hektar alan zarar gördü. Öte yandan İzmir Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri uçak, helikopter, arazöz gibi çok sayıda ekipmanla yangın ihbarının gelmesinden dakikalar sonra bölgeye intikal ediyor. Ekipler hummalı bir çalışmayla yangınları söndürmek için mücadele sergiliyor.